Merhaba arkadaşlar. Bugün size Teamlink nasıl indirilir ve nasıl kullanılır onu anlatacağım. Teamlink ücretsiz bir toplantı uygulaması. Teamlink'i sadece telefon ve tabletlerde değil bilgisayarlarda da yine kullanabiliyoruz. Telefon ve tablette kullanacak arkadaşlar direkt Google Store'dan, pardon Google Play'den ya da Apple Store'dan bu uygulamayı indirecekler. Play Store'a girdiğimizde, Google Play'e girdiğimizde Teamlink yazıyoruz. Ve bu şekilde e, simgenin böyle ve şirket kısmında, şirket adı kısmında da Teamlink yazdığından emin oluyoruz. Çünkü bu programın çeşitli böyle muadilleri aşağıda gördüğünüz gibi mevcut. Doğru program indirdiğimize emin olalım. E, bilgisayardan indirecek arkadaşlar yine şuna dikkat etsinler. Teamlink nokta com şeklinde arattığınızda arkadaşlar e, burada karşımıza bir tane avukatlık bürosu geliyor. Buna dikkat edelim. E, yabancı bir avukata ait bir e, site geliyor. O yüzden teamlink nokta com değil de teamlink nokta co şeklinde aratıyoruz arkadaşlar. Resmi sitesi Teamlink'in budur. Doğru yerden yine indirelim. Uygulamaya girdiğimizde arkadaşlar giriş yapmak için kayıt olmak diyoruz. Öğrencilerimizin herhangi bir kayıt işlemi yapmasına hiç gerek yok. E, direkt bizim onlarla paylaşacağımız e, toplantı linkine tıklayarak toplantıya katılabilecekler onlar. Telefonumuz, tabletimiz veyahut da bilgisayarımıza tanımlı bir Gmail adresi varsa direkt arkadaşlar onun üzerinden giriş yapabilirsiniz o e, G simgesine tıklayarak. Giriş yaptıktan sonra karşımıza iki seçenek gelecek arkadaşlar. Soldakine tıklarsak direkt bir toplantı oluşturuyor ve o toplantıya giriyoruz. Sağdakine tıklarsak bir toplantı planlıyoruz ve o toplantıya daha sonra istediğimiz bir zaman giriyoruz. Herhangi bir saat belirtmek zorunda değiliz, gün belirtmek zorunda değiliz toplantıyı planlarken. Burada sadece toplantı planlamakta arkadaşlar yeni toplantı kimliği oluşturuna tıkladık aşağıda. Toplantı adı ve şifre kısmı geliyor. Toplantı adına mesela ders yazalım. Şifre kısmı da arkadaşlar isteğe bağlı. Burada şifre tanımlasak bile öğrencilere bu arkadaşlar toplantıya ait e, katılma linkini paylaştığımızda bu link üzerinden gelen kişiler ortada bir şifre varsa da e, bu şifreye girmeden toplantımıza katılabiliyorlar. Bu da yine aslında bir yerde avantaj. Bu şekilde hazır bir toplantı daveti metni geliyor. Bu metine arkadaşlar herhangi bir bilgi ekleyemiyoruz.
Herhangi bir düzeltme yapamıyoruz. E, bu bir dezavantaj. Keşke hani şu gün şu saatte şu dersi, şu konuyu işleyeceğiz diye buraya bazı düzeltmeler yapabilseydik. Davetiye gönder deyince yirmiye yakın, yirmiden fazla e, paylaşma şekli, bu daveti paylaşma şekli, bu toplantıya katılma bağlantısını paylaşma şekli karşımıza çıkıyor. WhatsApp'tan tutun da Gmail'e kadar, hatta S M S'e kadar farklı seçenekler mevcut. Bunlardan bize en uygun olanıyla öğrencilerimize bu toplantıya katılma linkini, bağlantısını paylaşıyoruz. Bitti dedikten sonra toplantı bağlantılarınız kısmında oluşturduğunuz toplantının adı çıkıyor. Burada ben daha önce oluşturduğum bilişim teknolojileri ve yazılım toplantısına tıklıyorum. Bu toplantıya giriyorum. Ben mikrofon ve kamera izinlerini daha önce verdiğim için görüntü direkt geldi. Burada arkadaşlar e, gördüğünüz gibi çok sade bir ekran e, var. Görüntünüzü ve mikrofonunuzu devre dışı bırakabiliyorsunuz. Bunun dışında e, yine bir e, aklıma gelmişken, eğer ki aynı ortamda bu toplantıya katılan başka bir kişi daha varsa e, müthiş bir e, tiz bir ses çıkıyor. Aynı şu ses sistemlerinde, amfilerde çıkan sesler gibi. E, üç noktaya basarak konuşmacı açığa tıklayarak bunu hoparlör kapalıya getiriyoruz. Böylece bunun önüne geçiyoruz. E, aksi takdirde çok rahatsız eder tüm toplantıya katılanları bu ses. E, bunun önüne bu şekilde geçmişler. E, aşağıda arkadaşlar kamerayı değiştir diye bir seçenek var. Kamerayı değiştir derseniz arka kameraya geçiyor. E, bunun dışında arkadaşlar toplantı esnasında da yine birilerini toplantıya çağırabiliyorsunuz. E, şu kişinin yanında artı olan soldakine tıklayarak e, bu şekilde arkadaşlar farklı kişileri de toplantıya sonradan çağırabiliyorsunuz, davet edebiliyorsunuz toplantı esnasında. Ee, bunun dışında sohbet kısmı var arkadaşlar. Şu konuşma balonuna tıklayalım. Burada öğrencilerin mikrofonunu kapatabiliyoruz. Öğrencilerin mikrofonunu kapattıktan sonra e, öğrencilerin soruları olursa, derse katılmak üzere bazı şeyler konuşmak isterlerse buradan bir şeyler yazabiliyorlar ve bize bildirim olarak bu geliyor. E, hemen yine sağda şu an toplantıya bir kişinin katıldığını, onda biz olduğumuzu e, görüyoruz katılımcılara tıkladığımızda. Burada arkadaşlar e, adımızın altında bakın ben mi diye yazıyor. Bunu ben yazmadım. Bunu program kendisi yazıyor. Bir başkasında da mesela bizim adımızın altında toplantı sahibi e, şeklinde, ev sahibi mi, toplantı sahibi mi diye o şekilde bir yazı gözüküyor bizimle ilgili.
E, burada oturumun kime ait olduğunu, kime, e, kimin kontrolünde olduğunu herkesin anlaması için, e, bunu göstermek için böyle bir şey yapmışlar ama keşke onu da biz düzeltebilseydik, değiştirebilseydik. Ben daha önce eşimin telefonla bir toplantıya katılma linki yollamıştım. E, hemen onu da toplantıya çağıralım, ekleyelim ve böylece e, bazı özellikleri de göstermiş, kullanmış olalım. Arkadaşlar toplantıya katıldıktan sonra e, katılımcılara basarak yine burada bir takım bazı ayarlar yapabiliyoruz. Tümünü kapat deyip katılımcıların seslerini açmalarına izin verdeki tik işaretini kaldırıp tamam dersek e, onların mikrofonlarını e, susturabiliyoruz, kapatabiliyoruz. E, öğrenci istese dahi on mikrofonlarını açamıyor. E, bastığı zaman mikrofon işareti üstüne şu an katılımcıların sesini açmasına izin verilmiyor yazısı çıkıyor ekranda. E, diğer o e, kapattığımız telefonda. Tümünü yok say dersek o tüm kısıtlamaları geri kaldırmış oluyoruz. E, bu da yine öğrencinin ekranda mikrofonu açmanıza izin verildi diye bir yazının çıkmasına e, sebep oluyor. Eğer öğrenci isterse e, mikrofonunu açıyor. Burada yine programın dezavantajlarından bir tanesi e, kişinin üstüne tıklayarak geri mikrofonunu, kamerasını açmayı e, eklememişler bu özelliği. Yani bir kere kapattın mı geri o öğrencinin mikrofonunu, kamerasını açamıyorsun. Bu da yine bir dezavantaj. Daha fazlasına tıkladığınızda girişte katılımcıları sessize alın, katılımcıların seslerini açmalarına izin verin işaret, işaretleri geliyor. Burada arkadaşlar e, yine toplantıya katılır katılmaz öğrencilerin mikrofonlarını bu şekilde kapatabilirsiniz. E, veyahut da onların mikrofonlarını açıp açmamaya izin buradan da verebilirsiniz. Burada en büyük eksilerden bir tanesi toplantıya katılanları e, toplantıdan uzaklaştıramıyorsunuz, atamıyorsunuz toplantıdan. Mesela yaramazlık yapan, dersi kaynatan bir öğrenci var ve onu dersten atmak istiyorsunuz. Bu mümkün değil. E, kişinin üstüne tıkladığınızda sadece işte dediğim gibi eğer kamerasını ve mikrofonunu e, daha önce kapatmadıysanız, engellemediyseniz kişinin adına tıkladığınızda işte sesi kapat, videoyu durdur, ana bilgisayar olarak ata, yani oturum sahibi yap, bir de kaydetmeye izin ver diye bir seçenek var. Yani sesi ve videoyu bir kere durdurdunuz mu, kapattınız mı daha arkadaşlar e, tekrar mikrofon ve kamerayı çalıştıramıyorsunuz o kişinin. E, ama o öğrenci geri açabiliyor. Yalnız burada şöyle bir sıkıntı var e, arkadaşlar.
Öğrencilerin dediğim gibi şurada tümünü kapata tıklayıp katılımcıların seslerini açmalarına izin verdeki tik işaretini kaldırıp tamam deyince öğrenci istese de mikrofonu geri açamıyor ama kamerasını arkadaşlar istediği zaman tekrar tekrar açabiliyor. Yani siz kamerasını kapatırsınız, öğrenci geri açar. Siz kapatırsınız, öğrenci eğer isterse geri açar. Bu da bence yine en büyük dezavantajlardan bir tanesi. Mesela Zoom'da ve E B A canlı sınıfta böyle e, zafiyetler yok. Bu kadar arkadaşlar. Yani o kaydetmeye izin ver seçeneğine gelince kaydetmeye izin verdi. Nasıl ki ben şu an bu programı e, anlatmak için size kayıt yapıyorum. Öğrencilerin de toplantıyı kaydetmesine, bu tarz programlarla kaydetmesine izin veriyor musunuz, vermiyor musunuz? Yani arka planda böyle bir program çalışsın mı, çalışmasın mı? Onu belirliyorsunuz. Toplantının arkadaşlar, daha doğrusu dersin bitiminde artık e, istiyorsunuz ki mesela tüm öğrenciler ben çıkınca toplantıdan çıksın. Ne yazık ki bu da yine mümkün olmuyor. Siz toplantıdan çıksanız dahi öğrenciler toplantıda kalabiliyorlar. Evet, siz ancak şöyle yapabilirsiniz belki de. Tüm öğrencilerin mikrofonlarını devre dışı bırakırsınız ve açmalarını engellersiniz. E, o şekilde toplantıdan çıkarsınız. E, siz toplantıyı silseniz dahi, mesela bunu yaptığımızı varsayalım. Tümünü kapat dedik. E, katılımcıların seslerini açmalarına izin verdikini yine tik işareti olmadan bu şekilde tüm katılımcıları sessiz duruma getirdik. Ve konumuz bittikten sonra toplantıdan çıktık. Toplantıdan çıktığımız halde şu an ben diğer telefonda hala toplantıda gözüküyorum. Ee, kameramı açabiliyorum. Mikrofonumu yine oturum sahibi çıktığı için mikrofonumu dahi açabiliyorum. Yani hiçbir kısıtlama kalmadı çünkü oturum sahibi gitti. Ana bilgisayar gitti. Burada arkadaşlar yani bu yine bence bir zafiyet. Çünkü bizden sonra öğrencilerin toplantıdan çıkmayıp böyle bir sulluk yapması neredeyse kaçınılmaz. Bu da yine bence dersi olumsuz etkiler. Ee, burada arkadaşlar programın yine dezavantajlarından bir tanesi bu. Yani biz burada katılmış olduğumuz dersi silersek öğrenci böyle bir ders kalmadığı olmadığı halde hala e, diğer telefonun ekranına baktığım zaman hala toplantıda olduğunu görüyorum. Bu da yine e, hoş olmamış, güzel olmamış. E, şu an mevcut durumda E B A canlı sınıfa da girilmiyor.
E, hep çok kalabalık diyor. Veyahut da işte kendi saatinize girin diye uyarı geliyor. E, biz öğretmen olduğumuz halde E B A girişi pek yapamıyoruz. Öğrenciler e, saat engeline takılıyorlar. Artık bu E B A canlı sınıfla e, E B A canlı sınıfın videosunu gördük. Başarılı bir uygulama olmuş ama şu an daha çok pilot uygulama şeklinde sekizinci ve on ikinci sınıflarda kullanılıyor. E, o da her ilde değil, bazı belli başlı illerde pilot uygulama olarak kullanıldığını duydum ben. E, dolayısıyla şu an ilk etapta her ne kadar güvenliğinden şüphe duyulsa da bunu kullanan birçok okul var. E, Zoom tarzı programları kullanmak zorunda kalacakmışız gibi gözüküyor. Eğer gelecek hafta da yine pazartesi hafta başında E B A canlı sınıfla ilgili bir gelişme olmazsa e, muhtemelen artık Zoom tarzı programlara yönleneceğiz. E, gördüğünüz gibi burada e, öğrencilerden ziyade e, aklı başında yetişkin insanlarla ancak bu program e, kullanılabilecek vaziyette. Herkese tekrar kolay gelsin arkadaşlar. İyi günler.